AK Parti Muğla İl Başkanı Haluk Laçin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği İŞKUR Gençlik Programı'nın Muğla'da başladığını duyurdu. Laçin yaptığı yazılı açıklamada programın Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulduğunu belirterek gençlere iş gücü deneyimi ve gelir desteği sağlayacak programın Muğla'da uygulamaya geçtiğini ifade etti. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde on yedi Şubat'ta noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekilişiyle belirlenen öğrenciler yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşte programa başlayacak ve otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar çalışacak. İŞKUR Gençlik Programı kapsamında ilk etapta bin iki yüz altmış sekiz öğrencinin istihdam edileceğini belirten Laçin, başarılı bir uygulama sürecinin ardından bu sayının artırılabileceğini vurguladı.